Bolu, büyüleyici doğal güzelliklere sahip bir cennet. Doğanın yedi rengine bezenmiş, çam ormanları içine gizlenen sayısız güzellikteki gölleri, yemyeşil vadilerde uzanan yaylaları, zengin flora, fauna ve şifalı sıcak su kaynaklarıyla Bolu. Bolu, bir milli park, bir tabiat parkı, dört tabiatı koruma alanı ve yedi orman içi dinlenme yeriyle doğa turizminin başkenti. Yeşilin, kahverenginin her tonuyla temiz havası, sihirli tarifiyle eşsiz lezzetler yaratan Mengenli, yurt içi ve dışında ünlenen meşhur meslek erbabı aşçıları, adı efsanelerle anılan Köroğlu Dağları, Bizans ve Osmanlılardan kalma yapıları, gölleri ve kaplıcalarıyla Bolu, cennetin yeryüzündeki tezahürü sıfatını fazlasıyla hak etmektedir. Bereketin kalesi olan Bolu'da tabiat ana verdiği ürünlerle de şehrimizi kutsamıştır adeta. Bolu, Ankara ve İstanbul metropollerinin tam ortasında yer alan, ulaşım problemi olmayan bir konumdadır. Bolu Dağı Tüneli'nin hizmete girmesiyle Türkiye nüfusunun yüzde otuzunun yaşadığı bölgeden şehrimize iki iki buçuk saat gibi bir sürede ulaşılabilmektedir. Bundan ötürü Bolu, kısa süreli tatiller için önemli bir merkez konumundadır. Bolu, gelip geçilen bir il değil, gelinen, ziyaret edilen ve konaklama yapılan bir ildir aslında. Ulaşım yönünden yüksek standartlarda insanları yormayan bu yollar, doğal güzelliklerin eşlik etmesiyle bambaşka bir havaya bürünür. Göl ve göletler diyarı olan Bolu'da bu doğa harikalarının her biri ayrı bir hikayedir.
Bu cennetin en nadide köşelerinden biri de merkeze otuz dört kilometre uzaklıkta bulunan Abant Dağları üzerinde yer alan Abant Gölü. Doğal güzelliklerin zirveye ulaştığı yer burası. Sadece bembeyaz ya da yemyeşil dağların, gök mavisinin, turkuaz yeşili suların olduğu, insanın kafasının içindekinden başka sesin duyulmadığı bir yerdir Abant. Doğa yürüyüşü, bisiklet, fayton ya da atla gölün çevresinde yapılan gezinti buranın vazgeçilmezi. Park girişinde bulunan satış reyonlarındaysa bölgede doğal olarak üretilen gıdalar ve hediyelik eşyalar satılmaktadır. Abant Gölü'ne Bolu şehir merkezinden her iki saatte kalkan dolmuşlarla ulaşmak mümkün. Yedi Göller Bolu'nun kırk iki kilometre kuzeyinde yer almakta. Yedi Göller bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Park olarak korunmaya alınmış. Kayan kütlelerin vadilerin önünü kapatması sonucu oluşan yeraltı ve yerüstü sularıyla birbirine bağlı Büyük Göl, Derin Göl, Serin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl isimli yedi gölden oluşan, ülkemizin eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan gizli cennet yöremiz Yedi Göller. Yedi Göller Milli Parkı'nın güneyinde bin üç yüz seksen metre yükseltideki Kapankaya Seyir Tepesi'ne çıkılarak gölleri ve vadideki eşsiz peyzaj güzelliklerini görmek mümkün. Ayrıca park içinde gülen kayalar, şelaleler, Dilek Çeşmesi de görülecek yerler arasında. Konaklama ihtiyacı kırk yatak kapasiteli bungalov evlerde sağlanabiliyor. Çadır ve karavanlar içinde belirli bir alan ayrılmış. En çok ziyaretçiyi Nisan ve Kasım ayları arasında çeken park, ziyaretçileri adeta cennetle buluşturan nadide bir köşedir. Bolu'nun on üç kilometre güneyinde ormanlar arasında suni olarak yapılmış küçük ve şirin bir set gölü olan Gölcük, bin iki yüz metre yüksekte yer alıyor. Etrafı sarıçam ve göknar ağaçlarıyla kaplı gölün her mevsim görüntüsü muhteşem.
Doğanın olağanüstü güzelliğiyle kaplı olan gölün hemen kenarında Çevre ve Orman Bakanlığı'nın misafirhanesi olan şirin bir ev de bulunuyor. Gölün etrafında bu tesisten başka bir de kır gazinosu var. Göl ve etrafı orman içi dinlenme yeri olarak koruma altında. Göynük, Sünnet Gölü, Çubuk Gölü gibi gezilmesi ve görülmesi gereken birçok turistik yere sahip olması nedeniyle ülkemizin şanslı yerlerinden birisi. Mudurnu-Göynük yolu üzerinden ulaşılan Sünnet Gölü, doğayla baş başa kalmak isteyenlerin arayıp bulamayacağı dingin bir ortam sunuyor. Mudurnu'nun Sülüklü Gölü ile Karamurat Gölü de görülmesi gereken doğal güzelliklerdir. Yeniçağa ilçesinde olan göl bir çanak gölüdür. Derinliği on iki metredir. İstanbul ve Çanakkale boğazları üzerinden gelen kuşların göç yolları üzerinde bulunması, göl çevresinde torf yatağının olması ve gölde balıkçılık yapılması nedeniyle mevsimden mevsime değişen rengiyle adeta bir yeryüzü cenneti görünümündedir. Sadece gölleri değil, eşsiz doğa özellikleriyle de Bolu ilinin her bir köşesinde ayrı bir tabiat sürprizi sizi karşılar. Yalnızca Pamukkale'de olduğu düşünülen travertenler, doğanın Bolu'ya yaptığı küçük sürprizlerden biridir. Bolu'nun on kilometre güneybatısında Mudurnu Karayolu'nun üzerinde bulunan Akkaya travertenleri, Bolu ve Batı Karadeniz bölgesindeki tek örneği olan yapılaşmaya uğramamış, doğal yapısını aynı şekilde koruyan nadir çevrelerden biri. Ve Bolu Yaylaları. Binlerce rakım yükseklikte kurulmuş geleneksel yayla hayatını halen devam ettiren Bolu, şehrin misafirleri için eşsiz manzaralar oluşturmaktadır. Şehir ekonomisinin de önemli bir parçası olan yaylalar, Karadeniz bölgesinin nadide yerleri arasında yer almaktadır. Tam üç yüz seksen üç adet yaylasıyla Bolu, yaylacılık alanında önemli bir konumdadır. Bolu yaylaları, Doğu Karadeniz'deki örneklerini aratmayacak nitelikte, ormanlarla kaplı dağlar üzerinde gür akarsuların geçtiği yemyeşil ve verimli düzlüklerdir.
Aladağ Yaylaları, Bolu'nun otuz kilometre güneyindeki dağ yamaçları üzerinde yer almaktadır. Orman alanları arasında yemyeşil düzlükleriyle piknik için de ideal olan bu yaylaların çevresinde orman işletme tesisleri, Aladağ İzcilik Kampı ve göletiyle Beşpınarlar mevkiinde ülkemizin tek özgüven geliştirme ve doğa sporları merkezi bulunmaktadır. Bölgedeki yaylalar arasında trekking ve dağ bisikleti için de uygun parkurlar vardır. Aladağ yaylalarının ve izcilik kampının yanında bulunan sekiz hektarlık Göksu Göleti, doğa güzelliği ve temiz havasıyla özellikle yaz aylarında insanların akın ettiği bir yerdir. Bir diğer görülesi yayla grubuysa Bolu'nun otuz kilometre güneydoğusunda Kartalkaya yolu üzerinde bulunan, çevresinde on dört yaylanın olduğu Sarıalan Yaylaları. Köroğlu Dağı Turizm Alanı ikinci gelişim bölgesi içinde yer alan yaylalarda kamp, piknik, trekking ve konaklamak için uygun yerler bulunmaktadır. Tabiat harikası olmasının yanı sıra Bolu, sağlık turizmi açısından büyük bir kapasiteye sahiptir. Tarihi kaplıcaları ve şifalı sularıyla dört mevsim misafir ağırlayan tesisleriyle önemli bir merkezdir. Karacasu kaplıcaları, Bolu şehir merkezine beş kilometre mesafede Seben Dağı eteklerinde önemli bir termal merkezidir. Çevresi ormanlarla kaplı nezih bir dinlenme yeri olan Karacasu kaplıcalarının milattan sonra birinci yüzyıldan beri kullanıldığı bilinmektedir. Bu şifa yerinde kaplıcalardan çıkan su hastalığın türüne göre içiliyor, solunuyor ya da su banyosu yapılıyor. Karacasu kaplıcaları şimdiki ve yeni yapılmakta olan fizik tedavi merkezleriyle gelecekte de bu konuda önemli bir tedavi merkezi haline gelecektir. Bolu kaplıcalarının dışında Seben ilçesinde Pavlu, Mudurnu ilçesinde de Babas ve Sarot kaplıcaları gelişmekte olan tesisleriyle şifa dağıtmaktadır. Yüksek dağları, kışın en elverişli ve kaliteli karını uzun süre koruyan tepeleriyle Bolu, aynı zamanda bir spor cennetidir. Gerçekten kayak sporu yapmak, soğuğu, güneşi ve beyazlığı aynı anda hissetmek isteyenlerin yeri olan, ülkemizin en çok kar alan dağlarından biri iki bin iki yüz yetmiş metre yükseklikteki Kartalkaya, Bolu merkeze otuz sekiz kilometre uzaklıkta.
Ülkemizin en gözde kayak ve snowboard merkezi Köroğlu Dağları üzerindedir. Kayak merkezi, alp disiplini, kayak ve tur kayağı için çok uygun koşullara sahip. Kartalkaya'da toplam yirmi sekiz pist var ve bu pistlerin toplam uzunluğu kırk kilometreyi buluyor. Kartalkaya'da gelenlerin kalıp konaklayabilecekleri her türlü aktiviteye sahip olan otellerde restoranlar, yüzme havuzları, diskolar ve barlar var. Her otelin kendi bünyesinde sağlık hizmeti de veriliyor. Dört mevsimde de turizme elverişli olan Abant'ta Bolu Sportif Havacılık Derneği ile Türk Hava Kurumu'nun katkı ve desteğiyle yamaç paraşütü etkinlikleri yapılmaktadır. Abant'ın hemen yanında bulunan Örencik Köyü ve Çepni Yaylası'ndaki tepeler yamaç paraşütü için uygun doğa ortamını sunmaktadır. Bolu'nun orman içindeki yerleşimi, yüksek rakımı, rutubet oranı, bol oksijenli temiz havası sadece kendi halkına değil, bu imkanları kendi bölgelerinde bulamayan sporculara ve sporla turizmi bir arada yaşamak isteyen turistlere de ideal bir ortam sunmaktadır. Bolu, mevcut spor tesisleriyle futbol turizminde önemli bir potansiyel teşkil etmektedir. Bu nedenle yerli ve yabancı spor kulüpleri için ideal bir kamp yeri konumundadır. Her yıl birçok yerli ve yabancı spor kulübü Bolu'da kamp yapmaktadır. Mistik şehir Gerede'nin en nadide mekanı Esentepe. Atatürk'ün sıcak bir yaz günü ziyareti esnasında buranın esintisi ve serinliğinden etkilenmesiyle tepenin ismi değiştirilmiş. Arkut Dağı'nın eteklerinde kışın kayak, yazın piknik yapmak amacıyla ziyaret edilebilecek dört mevsim temiz havaya sahip asırlık çam ağaçlarının ortasındaki küçük cennet burası. bin beş yüz metreden bin yedi yüz metreye çıkanlar restore edilen Keçi Kalesi ile karşılaşıyorlar. Kaleye çıkılan patika yol mevsiminde kuşburnu cenneti gibi. Yol Gerede Ovası'na bakıyor. Aynı zamanda trekking sahası, fauna ve florasıyla hayranlık uyandıran bir parkura sahip.
Çok eski bir yerleşim bölgesi olan Bolu yöresi, önemli tarihi eserleri de bünyesinde barındırmaktadır. Şehrin çeşitli yörelerine dağılmış durumdaki eserler, özellikle Osmanlı dönemi eserleri iyi korunmuştur. Kültür Merkezi binasının giriş katında yer alan müze, arkeoloji salonu ve etnografya salonu olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Müzede çeşitli devirlere ait binlerce eser sergilenmektedir. Seben sadece yayla ve göletlerden ibaret değil. Seben ilçesinde birbirine yakın aralıklarla kayalara oyularak yapılmış çok sayıda evden oluşan yerleşim yerleri de mevcuttur. Seben Kaya Evlerinin milattan önce bin iki yüzlü yıllarda Seben'de yaşayan Frikyalılar tarafından düşman saldırılarına karşı savunma amacıyla yapıldığı sanılıyor. Tasavvuf kaynaklarına göre bin beş yüz otuz beşte vefat ettiği kaydedilen Tokadi Hayrettin'in Bolu'nun on üç kilometre batısında Elmalık Köyü sınırları içinde bir tepe üzerinde türbesi bulunmaktadır. Bolu'ya manevi bir anlam yükleyen ve inanç turizmi açısından da önem teşkil eden türbe, gelenlerin huzur buldukları bir yerdir. Türbe ve çevresi her türden asırlık ağaçlarla kaplı doğal bir güzelliğe de sahiptir. Bizden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar sada verip seslenmelidir. Düşman geldi, tabur tabur dizildi, alnımıza kara yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, eğri kılıç kında paslanmalıdır. Bolu denildiğinde akla ilk gelenlerden biri Köroğlu. Bugün her yöreye mal edilmek istenen Köroğlu karakteriyle Bolu ayrılmaz bir ikili haline gelmiş. Bolu'da belediye meydanında, havuzun yanında şahlanmış olan atının üzerinde elinde sazıyla heykeli bulunan Köroğlu'nun bir dönem Bolu'da yaşayıp Bolu Bey'ine isyan ettiği rivayet edilmektedir. Ve tarihi eser yönünden zengin olan Bolu ilinin kendi başına birer cennet olan ilçeleri. Kentsel sit alanı ilan edilen ilçeye adımınızı attığınız anda gerçekten görülmeye değer bir yer olduğunu hemen fark ediyorsunuz. Gerek Selçuklular, gerekse Osmanlıların ilk yurtlarından olan Mudurnu, ahşap evleriyle size göz kırpıyor.
İki dağın arasına kurulu şehir merkezindeki iki katlı ahşap evlerin ve tarihi konakların yarattığı atmosfer gerçekten görülmeye değer. Mudurnu'da şu anda çok sayıda ev restore edilmiş durumdadır. Diğerleri sırada bekliyor. En gözde konaklar Armutçular, Yarışkaşı, Keyvanlar, Haytalar Konağı, Hacı Abdullahlar Konakları. Tarihi konakların dışında Mudurnu Saat Kulesi, Yıldırım Beyazıt Camii ve hamamıyla Kanuni Sultan Süleyman Camii görülmeye değer yapılar arasında yer alıyor. Köşebaşı çeşmeleri, eski, hafifçe yosunlaşmış Alaturka kiremitlerin dokusu, birbirinin üzerinden ileriye bakan evleri, yamaçlardan yararlanılarak kurulmuş insancıl boyutta bir yerleşim yeri. İşte Göynük ve Göynük evleri. Göynük evleri arasında bin sekiz yüz doksan yılında yapılan hükümet konağı, yörenin mimari yapısıyla uyumlu bir ihtişamı yansıtıyor. Bugünlerde bu evler restore ediliyor ve turistik pansiyon olarak kullanılıyor. Hepsi koruma altında. Göynük evleri, sahip olduğu bu sivil mimari nedeniyle kentsel sit alanı olarak ilan edilmiş. Safranbolu evleriyle yarışacak kadar güzel hepsi. Evlerinin dışında Göynük'te elinizi nereye atarsanız bir tarihi eserle karşılaşıyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olan Akşemseddin'in türbesi bunlara bir örnek. bin üç yüz seksen yedi bin dört yüz elli dokuz yılları arasında yaşayan Akşemseddin'in tasavvuf ve din alimliği yanında zamanının önemli bir tıp bilgini olması ve Pasteur'den dört asır önce mikrobu keşfetmesi, bu türbede yatan ustanın ne kadar önemli biri olduğunun kanıtı. Gazi Süleyman Paşa Camii ve Hamamı, Orhan Gazi'nin oğlu Gazi Süleyman Paşa tarafından bin üç yüz otuz bir bin üç yüz otuz beş yılları arasında hamamla birlikte külliye olarak inşa edilmiş. Şehrin simgesi ise Zafer Kulesi. Sakarya Zaferi'nin anısına Kaymakam Hurşit Bey tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında yaptırılan yapı, sekizgen bir temel üzerine üç katlı olarak inşa edilmiştir.
Bolu'nun en büyük ilçesi Gerede. Evliya Çelebi o ünlü seyahatnamesinde Gerede için şunları yazar. Suyu ve havası güzel yayla yeridir. Ahalisi gayet sağlam yapılıdır. Soğuğu pek meşhurdur. Soğuk anıldığı zaman Erzurum soğuğu beni Gerede'de bulun demiş diye bir darbı mesel söylerler. Halkı diri, iri yapılı, gözü pek Türk tayfasıdır. Bölgedeki diğer görülmeye değer tarihi eser, Gerede'nin içinde bulunan Kiliseli Han. Gerede şehir merkezinde Kiliseli Han haricinde birçok tarihi eser bulunuyor. Bunlardan biri de Yıldırım Beyazıt Hamamı. Gerede'de eşsiz tabii güzelliklerin yanında hatırlatılmayı, tanıtılmayı, keşfedilmeyi bekleyen ve her biri kendi döneminin özelliklerini devam ettirmeye çalışan pek çok yapı var. Köroğlu'nun memleketi olan Dört Divan ilçesi, Bolu'nun kırk yedi kilometre güneydoğusunda yer alır. bin üç yüz kırk metre rakımda bulunan ilçe, Kartalkaya Kayak Merkezi'ni Ankara otoyoluna bağlayan yol üzerindedir. İlçenin güneyinde ve batısında yer alan Köroğlu Dağları üzerinde birçok yayla, gür akarsular ve şelaleler bulunmaktadır. Bolu'nun altmış üç kilometre güneyinde yer alan Kıbrıscık ilçesi, yöreye özgü pirinciyle ünlüdür. Köroğlu Dağları'nın güney yamaçlarındaki yaylaları, piknik ve kamp için uygun Karagöl Mesire alanı, Uludere boyunda yer alan kaya evleri ve trekking için uygun olan Köroğlu Tepesi ile Kıbrıscık, Bolu'nun doğa turizminde keşfedilmemiş bir bölgesidir. Mengen'in en büyük özelliği olan ünlü aşçılar Pazarköy'den çıkarmış. Yüzyıllardan beri adeta babadan oğula geçercesine devam eden çok ünlü aşçılar yetişiyor bu diyarda. Mengen aşçılarının ünlü olmasının sebebi Osmanlı Saray Mutfağı ve Cumhurbaşkanlığı aşçılarının hep bu yöreden çıkıyor olması. Bu gelenek sonradan kurumsallaştırılmış ve Aşçılık Meslek Lisesi açılmış. Aşçılık Lisesi ülkemizin en fazla rağbet gören meslek liselerinden birisi. Mengen'de Aşçılık Meslek Lisesi'nden sonra mesleğe olan ilginin artması nedeniyle Aşçılık Meslek Yüksekokulu da açılmıştır.
Bolulu bir yandan doğanın kendisine sunmuş olduğu tarımsal üretim olanaklarını kullanırken, sanayi ve hizmet sektöründe de önemli adımlar atıyor. Mengen'de aşçılık dışında istihdam alanları giderek artıyor. Ekonomik yönden ormanın çok önemli bir yeri var. Yakacak ve üretim olarak orman ürünleri büyük bir önem taşıyor. İlçede kurulmuş olan ağaç kaplama fabrikası ilçeye önemli bir ölçüde ekonomik girdi sağlıyor. İlçe ekonomisine katkı sağlayan bir başka unsur, yeraltı zenginlikleri.